Hasan Kılıç da Samsunspor'a gidecek deniliyor. İyi oyuncu. Ama bu Adana Demirspor'da oynadığı performansı Samsunspor'a gelince gösterecek gitmiyor.
Anlaştı.
Efendim?
Bilmiyorum, göreceğiz. Anlaştı yani.
Bu çok önemli ama. Ben performansı yükselen oyuncuyu tercih ederim şampiyonluk için. Bu çok önemli. Yani performansı belli en üst seviye. Hasan Kılıç'ın artık oynayacağı en iyi futbol geçen sene Adana Demirspor'da ortaya koyduğu, oynadığı futboldur. Yani kötü topçu demiyorum. Yani Adana Demirspor bak onu bile bıraktı diye söylüyorum. Adana Demirspor iyi bir takım. 4-5 takviyeyle, ciddi anlamda takviyeyle Süper Lig'e renk getirecektir diye düşünüyorum. Onun için işte Adana Spor, Keçiören Gücü, Menemen Spor hakkında bunları söyleyeyim.
Hocam kapanırken ben en son bir konuda fikrinizi çok merak ettiğim için soracağım. Samsunspor'u konuştuk ama Samsun'da bir şey polemiği oldu. Başkan Yüksel Yıldırım Tolunay Kafkas ile anlaşma konusunda bir ileri adım attı. Hatta kendisinden briefing aldığını biliyoruz. Ve işte Ümit Milli Takım Teknik Direktörü. Fakat Samsun'da şöyle eleştiriler oldu. Dendi ki hani basketbol tabiriyle eli sıcak değil. Yıllardır Ümit Milli Takım çalıştırıyor. Kulüp takımı çalıştırmadı. Çok uzun zamandır kulüp takımlarında da çalıştırdığı dönemde çok başarılı olamadı ve her gittiği takımdan da bir takım problemlerle ayrıldı. Kavgacı bir karakteri var. İşte basınla kavga etti, yönetimle kavga etti. İşte Trabzonspor'dan sorunla ayrıldı, çeşitli takımlardan sorunla ayrıldı. Zaten Samsunspor geçen sezon Ertuğrul Sağlam'la şeyin arasında, yönetim arasındaki gerginliğin işte futbolculara yansıması gibi falan faktörler yüzünden şampiyonluğu kaybetmişken Tolunay Kafkas olmaz diye taraftar şeylerinden, kitlelerinden ve Samsun'da futbolla hani haşır neşir olan kesimlerden itiraz geldi. Hatta Sayın Başkan Yüksel Yıldırım benim aracılığımla kanalımızda çıkan bir takım eleştirileri dinlediği için benim aracılığımla işte Mehmet Yılmaz Hoca ile vesaire görüşüp şey de yaptı. Yani bilgi de aldı bu konuda ve son tahlilde vazgeçti Tolunay Tolunay'dan vazgeçti. Şimdi hem Tolunay'ı soracağım hem de Samsun'a nasıl bir hoca uygun olur? Yani isim değil belki ama işte bir şey, yani vizyon çizerek ben sizden bir şey yorum rica edeceğim.
Evet, şimdi Samsun futbol açısından çok zor bir şehir. Zor bir kulüp, zor bir taraftar yapısı var. Tabii futbolu da biliyor. Yani Türk futbolunu da biliyor. Futbolu da biliyor bir de. İkinci bir Ertuğrul Sağlam vakası yaşar Tolunay Kafkas. Yani Tolunay Kafkas'la Ertuğrul Sağlam başarısızdır diye söylemiyorum. Ama karakter olarak yani birbirlerine benziyorlar. Snoblar.
Ya bu iş başka şeyler gerektiriyor değil mi? Yani bir teknik adam futbolcusuyla da şehriyle de taraftarıyla da bütünleşecek. Yani futbol esnafı olacak. Hem teknik bilgisi, taktik bilgisi, tecrübesi hem de futbol esnafı olacak. Yani basını yönetecek, medyayı yönetecek. Anlatabiliyor muyum? Medyadaki eleştiriler, ağır eleştirileri kıracak, şahsi dostluklar geliştirecek, tribün sevecek, tribünün liderleri vardır. Onlar hocaya inanacaklar. Devamlı taraftar olarak arkalarında duracaklar. Şimdi yani Tolunay'la da olmaz diye düşünüyorum. Yani Tolunay'ın geçmişte yaptıklarına bakıyorum. Yani başarısız mı? Başarısız bir teknik adam olsa Ümit Milli Takımı ona teslim etmezler. Ama Ümit Milli Takım teknik adamlığı yapmak, yani sorumlusu olmak, kulüp sorumlusu olmakla aynı anlamda değil. Ümit Milli Takım'da baskı yok üzerinizde. Hiçbir baskı yok. Ama şimdi siz Samsun'a giderseniz, teknik adam olursanız kendi sahanızda bir beraberlik, mağlubiyet aldınız mı? Deplasmanda bir puan kaybettiniz mi? 3 puan, 5 puan geriye düştünüz mü? Aman Allah. Yani görün bakalım neler oluyor yani. Samsun böyle bir kent futbol açısından. Zor. Şimdi ne olur? Yani ben hep örnek veriyoruz. Espri latife konusu oluyoruz. Ama işte bu işin ilacı Samsun gibi zor bir kent için nabza göre şerbeti verecek olan Yılmaz Vural tipi teknik adamlar. Yani Allah Yılmaz Hoca'ya uzun ömür versin. Yani bak az böyle alternatif yani bilemiyorum ama Yılmaz Vural gibi teknik adam. Çünkü kulübün geçmişten gelen sorunları var. Taraftar baskısı var. Futbolu tam iyi yönetemeyen bir kulüp anlayışı var. Öyle diyelim yani. Bütün bunları sentezleyip harman edecek ve şehri, sadece takımı değil, şehri başarıya inandıracak ve başarıya götürecek bir teknik adama ihtiyaç var. Snob olmayacak, yüzü gülecek, futbolcusunu okşayacak, taraftara okşayacak. Taraftara şey yaptır, tezahürat yaptır. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir teknik adama ihtiyacı var. Ya da yani bilmiyorum şimdi mesela başarılı görüyorum ben. Yalçın Koşukavak gibi. Yani sıçrayış yapmak isteyen, yükselmek isteyen ve sahada da teknik taktik açıdan takıma bir şey veren. O da yani Yılmaz Vural gibi kulüple, taraftarla falan bütünleşebilen bir yapıda. Mesela Bursaspor efendim?
Tamer Tuna ismini söyleyenler var, önerenler var.
Tamer Tuna çok soğuk. Çok soğuk. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bu sahada takımın başında kulübede oturmakla olacak iş değil yani. Bu çok farklı bir olay. Bak Samsunspor için söylüyorum. Yani Eyüpspor için söylemiyorum. Tuzla için söylemiyorum.
Mesela Tamer Tuna Eyüp'e gitse belki çok büyük başarı kazanır. Efendim Tolunay Kafkas Tuzla'ya gitse büyük işi başarır. Yani yapar. Süper Lig'e çıkartır Tuzla Spor'u. Samsunspor başka bir şey ya. Yani Samsunspor nüfusu 1 milyonun üzerinde bir kent. Futbol geçmişi var. Taraftarı büyük içeride ve dışarıda. Avrupa'da her yerde taraftarı var Samsunspor'un. Yani bunları göz önüne alarak Samsun'un başına bir teknik adam getirmek lazım. Şimdi Yılmaz Vural bunların hepsini çözer. Ha, Yılmaz Vural olsun demiyorum. Gene yanlış anlıyorlar yani lafı. Ama o özelliklere sahip bir teknik adamın gelmesi lazım.
Mehmet Altıparmak olur mu mesela? Mehmet Altıparmak.
Efendim?
Mehmet Altıparmak
Olmaz. Olmaz. Mehmet Altıparmak da Trabzon, Samsun'un ilacı olmaz. Ha, kim olabilir? Yani kızacaklar şimdi biliyorum yine. Şifo Mehmet. Mehmet Özdilek olabilir. Ha, öğrendi Mehmet Özdilek işi. Mesela birçok antrenör var. Mesela ben Mesut Bakkal olur demiyorum mesela. Değil mi? Yani bunun gibi birçok teknik adam var ya. Olmaz. Ama Mehmet Özdilek olabilir. Mehmet Özdilek işini seviyor. Yani mesela ben hatırlarsanız İstanbulspor Mustafa Dalcı'yı getirmişti. Yanlış dedim. Mustafa Dalcı playoff'tan sonra gitti. Hani 2 yıllık getirmişlerdi. Hani 3 getirmişlerdi. Olmaz. Ya olmayacağını görüyorsunuz. Şimdi Samsunspor Yılmaz Vural olsun demiyorum ama Yılmaz Vural özelliklerine sahip bir teknik adam. Mustafa Denizli'yi getir. Yani Mustafa Denizli'yi getir. Yani Mustafa, efendim?
gelsin. Mustafa Deniz diye kim itiraz eder? Gelsin keşke.
Yok ya ben, ama yani ben özellikleri söylüyorum. Mustafa Denizli.
O karakterde demek istiyorsunuz.
Yani evet yani çünkü onlar futbol felsefesine sahip insanlar. Yani onlar biliyorlar o işi yani. Söylüyorum. Ben görüyorum bildiklerini yani. Yani mesela yani böyle ama mesela Aykut Kocaman gelsin demem.
Tabii.
Ersun Yanal gelsin demem. Anlatabiliyor muyum? Onlar farklı. İşte onlar da Ertuğrul Sağlam'a benziyor. Mesela Fenerbahçe takımında Oğuz Çetin vardı. Ümit Millit işte Futbol Federasyonu'nda çalışıyor şu an. Mesela Oğuz Çetin antrenör olamadı. Ama büyük futbolcuydu. O gün Temizkanoğlu Trabzon'un efsane kaptanı Fenerbahçe'de top oynadı ama teknik adam olamadı. İşte Tümer Metin var, Ayhan Akman var. Böyle bir sürü insan var ama olamadı da. Yani teknik adamlık bambaşka özellikler gerektiren bir şey. Samsunspor'un da böyle bir teknik adama ihtiyacı var. Yani böyle bir teknik adama ihtiyacı var. Ve o teknik adamla birlikte transfer yapmalı. Önce teknik adamı belirlemeli.
Yani Samsunspor sadece takımı sahada antrene edecek, takımın başında sahaya çıkacak bir teknik adamla başarıyı yakalayamaz. Yani bir de Samsunspor'un bu sene yaraları var ya. O travması var. Geçirdiği bir travma var yani. Ben bile etkilendim Samsunspor'un lige çıkamamasından dolayı yani. Vay be nasıl olur dedik yani. Hep söyledik söyledik ama oldu. Şimdi bu travma Samsun kentini de etkiledi. Samsun taraftarını da etkiledi. Kulüp başkanını da etkiledi. Yüksel Yıldırım'ı da etkiledi. Şimdi bu travmadan çıkış için her türlü tedavi yapacak bir teknik adama ihtiyaç var.